Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir kameraman çiziyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi, bir dakika. Ben şu an kağıt üzerinde yapıyorum bile. Kalemsiz geliyor mu bilmiyorum ama. Her neyse, hemen videoyu devam ettirelim. Şöyle bu arada büyüttüm. Küçültelim. Şu an çok güzel oluyor. Oo abi. Ne oluyor? Ne oluyor şu an ya? Evet. Hop. Hop hemen. Tamamdır. Şu an çiziyorum. Abi ya. Orayı niye siyah boyuyorsun, ben boyamışım. O ne, bu ne? Bu ne? Aha. Tamam, gördüm. Arkadaşlar bir dakika, videoyu durduracağım. Tamamlar. Karnım da çok acıktı. Sizin için aç aç çekiyorum. Çok açım. <coughs> Ya abi, onu bulamayacağım ki ben. Evet, oradan ne yapacak bir ilk bakalım. Ben yapayım. Of of, onu mecbur yapacağım. Ha bu ne lan? Bu inek mi? İnek. <laughs> Nereden başladı? Yapıyorum. Çok açım arkadaşlar. Olmadı. Silelim. Tekrar yapalım. O zaman o adım onu yaptık. Diğerlerini de yapalım. Siyah lekeleri taştı.
Taş silelim. Küçük taştan olsun. Çok acı. <laughs> Karnım guruldadı az önce. Gurul gurul yaptı. Neyse. Çok acı. Şimdi babaanneme seslensem de olmaz. <laughs> Bizim sülale full sesini gizli tutuyor. Hiç sesini göstermek istemiyor bizim sulale. Neyse. Abi bu arada gerçekten çok açım ya. Yalan yok. 3. dakikadayız. Taşmış. Miau. Arkadaşlar bir dakika. Karnım. Aa. Tamam. Başka varmış ya. Kağıt sesi, kalem sesi geliyor mu bilmiyorum ama benim sesim geliyor. Bu arada mikrofonsuz yapıyorum. Yani sadece mikrofonlu ses geliyor diye bir şey yok. Şu an mikrofonsuz yapıyorum. Mikrofon. Neyse tamam. Başka yok. Okey. To baby to. Devam. Ko. Aha alta ne yapıyor? Neden böyle bir dikdörtgen çiziyor. Göreceğim. İçinde bir şey yapıyor. Tamam. Yuvarlak yuvarlak. Bir tane yaptım. Yuvarlak. <coughs> Ana. Arkadaşlar tamam, zaten şu anda küçük. Yani sadece kafa kısmını yapıyoruz diye.
Evet. Arkadaşlar. Reklam.
Hepsi burada Premium'a geç, avantajların katlansın.
Bir dakika.
Üyeliğin
Geldim. Arkadaşlar. Evet. Şimdi asıl gelelim gövdeye. Kafadan başladı. Şöyle. Bu adamlar biraz iri yarı. Benim gibi. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu çok şişman oldu ya. Bunu egzersiz yaptırmamışlar. <laughs> Silelim. <coughs> Video sonunda kamera açıp göstereceğim. Bu arada normal kameraman da yapmıştık. Bu yani ben videoda video kayıt almadan yaptım. Bu big kameramanı sizinle beraber yapmak istedim. Şöyle. Ay bu çok zayıf oldu abi ya. Nasıl yapsam bilemiyorum ki. Neyse arkadaşlar böyle olsun. Kalem sesi geliyor mu? Silgi de var. Neyse. Yalnız silgi yani. Abi ama benim gibi zaten zayıf oldu. Kolayla bakın. Evet. Evet. Hemen çizdim. Başladı. Aa, yine ortayı kapatmıyormuşuz. Normal kameraman da böyleydi şu an. Bakın. Aha kol. Şuradan yap.
Yok şöyle. Bir ama ince kollu oldu arkadaşlar. Ben şunun kolunu biraz bir sağ kolu no biraz kalın. Kolları kalın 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 olsun böyle. Sol kolunun da omuzları yani nasıl desem yani nasıl anlatabilirim ki? <laughs> Sürekli üfleme sesi geliyorsa siliyorum çünkü. Heh, okey. Octopus cake. <laughs> Tamam. Komik değildi. Divana piyasa. Ana. Birilerinin bir kolu kısa olmuş. O yaparken ben de azıcık daha ilerleterek. Tamam. Evet. <coughs> Şu an benim <coughs> yaptığım gibi oraları kapattı. Şimdi el. Aa yok. Ayak. Tamam biraz daha uzun yapacağım. Yaptım. Bekleyelim. Aha, oradan. Kameraman, normal kameramanda olan gibi. Böyle biliyorum. Buradan gelecek. Dans ediyor. Kapatıyor. Kapatalım. Yapıyor ama kapatmıyor. Heh. Ben videoyu gene durduracağım. Şu an benimle beraber yapmak isteyenler hemen eline kağıt kalemi alsın. Yanına da silgi yapsınlar. Tamamdır. Devam. Ayak. Ayağı biliyorum. Bu nasıl ayak? O ayağı yaptım. <clears throat> Şimdi öyle geçecek zaten. Tamam.
Tamamdır. Ayak. Evet. Hop. Tamamdır. Ayaklar da bitti. Daha doğrusu ayakkabı. Eller. Evet, el. Ya bu ne? Parmak gibi oldu. Orada video devam etsin. Da devam etmesin. Dur, kravat falan yapacak, onu kaçırdım. Kravatı bunların da vardı. Abi ya çok ince oluyor parmak. Bakayım, tamam, gayet alıyor. Tamamdır. Diğer el. Yaptım. Şöyle. Çok güzel oluyor. En son kameramı açıp göstereceğim. <clears throat> Kamerayı bir dakika açacağım. Açacağım. Bak şu çizikleri yapıyor. Ben onu yaptım. <clears throat> Ay. <clears throat> Boğazım ağrımıyor. Vallahi ama öksürüyor. Güzel gidiyor şu an. Aha. Durdurdum. Okey. Yan tarafı da yapacak ama. Kamerada da öyleydi. Abi dur ya. Abi durdur videoyu. İşte yine aynısı oluyor. Şuralar şey olmuyor. Adam yaptığı gibi olmuyor. Bence gayet güzel yapıyorum ama abi. Siz de benimle beraber yapabilirsiniz. Arada videoyu durduruyorum ama sıkıntı olmaz. Şöyle yaptı.
Bir dakika. Tam yapamadım. Bakın hala kayıt alıyor. Hop. Okey. Durduracağım. Ha ne? Evet, tamam. Evet. Tamam arkadaşlar. Ne yaptı? Göremedim. Geri sarıyorum ama. Tamam. Sorun olmaz. Kameraman bakayım çok güzel. Bir de bana bakayım çok güzel. Yes. Ve burada bitiyor. Bitmiyor. Ya ben yine ne yaptım? Videoya neyse. Şimdi şuraya ben <clears throat> düğmeleri atayım iki tane buraya. Evet. Kafam karışıyor çok detaylı. Şaka şaka. Kolay. Buralar. Tamam arkadaşlar, bitti. Şu an boyamasını yapıyor sadece. Bakalım rengi falan. Ve şimdi ben bir şu boyasın. Ben kameramanla bunu gösterip geliyorum. <clears throat> Bir dakika kamerayı. Bir dakika hemen.
Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Gösteriyorum. İlk kameramanı göstereceğim. Normal kameraman. Şöyle. <clears throat> Daha yakından. Ve bu da işte az önce çizdiğimiz bir kameraman. Bence gayet güzel oldu. Ve buraya da <clears throat> Titan kameraman çizeceğim buraya. Yalnız nasıl gözükür mü ki ya? Nerede o benim eski deneme var. Aha. Burada eski deneme. Ama abi çok güzel oldu. Çok çok çok. Çok. Tamam. Evet, bu tarz resim videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın. Görüşürüz. Bye. Bye.